Elonmusk tarafından kurulan SpaceX'in Crew Dragon Demo iki isimli uzay mekiği ile, ilk insanlı uçuş denemesi gerçekleştirildi. yirmi yedi Mayıs'ta yapılması planlanan fırlatma işlemi, hava şartları nedeniyle gerçekleştirilememişti. SpaceX bu başarılı fırlatma ile, uzaya ilk defa insanlı uçuş gerçekleştirirken, tarihte ilk kez özel bir şirket, uzaya insan yollamış oldu. Crew Dragon Demo iki isimli uzay aracı, Robert Behnken ve Douglas Hurley isimli astronotları, Uluslararası Uzay İstasyonu'na, yaklaşık on dokuz saat süren bir yolculukla ulaştırmayı planlıyor. Peki bu uçuş, neden bu kadar önemli? Bu uçuşla birlikte, dokuz yıl aradan sonra, A B D topraklarından, uzaya ilk insan taşıma misyonu gerçekleştirilmiş olacak. Bu sebeple, uzaya insan taşıma yarışında, Amerika'nın prestijini yeniden kazanmasında önemli bir adım olarak görülüyor. Ayrıca, bir özel şirketin astronot taşıdığı ilk sefer olacak. NASA, iki bin on bir yılından bu yana, mürettebatlı uçuş projesini askıya almasından dolayı, astronotlarını uzay istasyonuna taşımak için, Rusya'ya ait soyuz uzay araçlarını kullanıyordu. Bu uçuşlar yüzünden, Rusya'ya milyonlarca dolar ödüyordu. SpaceX'in, başarılı bir şekilde, astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştırması durumunda, Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin, Rusya'ya astronot başına ödediği, yaklaşık seksen beş milyon dolarlık masraftan kurtulması bekleniyor.